Neresi burası?
Burası artık bizim gökyüzümüz. Çünkü ben herkesin baktığı gökyüzüne değil, artık sadece senin baktığın gökyüzüne bakmak istiyorum.
Bu bir rüya değil yani.
Aynı rüyayı görmüyorsak. Ama unutma bak, bu beraber uyandığımız ilk sabah. Günaydın, günaydın, günaydın.
Senden korkmalı mıyım Kerem?
Seni gördüğüme sevindim.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil prenses.
Konuşmamız lazım.
Bu üç adam nasıl oluyorsa Anıl öldükten sonra senin hayatında beliriyorlar.
İkimiz de aldatıldık.
Umut'un hayatından çıkacaksın, bırakacaksın onu.
Benim bu işin aslını çözmem lazım. Ne işin var senin burada? Kerem'in bu olanlarla ne alakası var?
Eğer dediğin gibi beni gerçekten seviyorsan bana inanırsın.
İnanmazsam? Keşke aklımda hep gittiğin andaki gibi kalsaydım.
Dejavu.
Kaçın.
Dejavu. Ama artık kendine gelmen gerekiyor.
Başka bir açıklaması olmalı.
Gerçeği bulabiliriz.
Nasıl? Katil misin sen?
Hepsi senin yüzünden.